Emniyet Eski Müdür Yardımcısı Mahir Çakallı, Organize Suçlarla Mücadele Şubesi Eski Müdürü ve Ankara 1. Bölge Bağımsız Milletvekili adayı Nazmi Ardıç'ın da bulunduğu 29 polis gözaltına alınmıştır. Geçtiğimiz pazartesinden bu yana devam eden ifade alma işlemleri ancak bugün akşamdan sonra bitirilebilmiş, 29 kişiyle ilgili karar gözaltına alınmalarının 8. gününde ancak verilebilmiştir. Müvekkillerimizin gözaltına alınma nedenleri artık kamuoyunun malumu ise de buradan bir kez daha tekrar etmek istiyorum. Bu polislerin gözaltına alınmalarının tek nedeni hırsızın karşısında eğilip bükülmeden korkusuzca durmalarıdır. 22 Temmuz operasyonunda tutuklanan ve halen Silivri cezaevinde bulunan emniyet mensuplarıyla ilgili iddianameyi hala yazamayan savcı Okan Özsoy ihtiyaca binaen zaman ayarlı bir hukuksuzluğa daha imza atmıştır. Ne acıdır ki 18 Aralık'ta hukuka yapılan darbe sonrası göreve gelen terörle mücadele ve organize suçlarla mücadele şubesi görevlilerinin tek işi müvekkillerimizin görev aldığı soruşturmaları bir kumpasa dönüştürüp meslektaşlarını gözaltına almalarıdır. 18 Aralık'ta anayasanın, insan haklarının, hukukun ve adaletin namusuna kastedenler hırsızı yakalamanın adını darbe, yolsuzluğu ortaya çıkarmanın adını casusluk koymuşlardır. Ancak özel olarak atanan savcı ve hakimler 22 Temmuz'dan bu yana bir iğne ucu kadar dahi delil ortaya koyamamışlardır. İfade alma ve sorgu aşamasında müvekkillerimiz konuştukça kızarıp bozaran ve hatta yüzlerine bile bakamayan, biz avukatları duruşma salonuna almayan hakimler bugün de bizi şaşırtmayıp aldıkları talimatı yerine getirmişler ve İstanbul Adalet Sarayı'nın sarayın adaletini değil gerçek adaleti dağıtacağı günler gelecek ve bugün tutuklama sayısının çokluğu ile övünenlerin yaptıkları hukuksuzluğun hesabını bir gün mutlaka hukuk önünde vereceklerine olan inancımız tamdır. Değerli basın mensupları, bugün 5 Sulh Ceza Hakimliği'nin vermiş olduğu karar neticesinde müvekkillerimizden Yunus Memiş Bey, Veysel Barlas, Tunahan Tunçay, Talip Yıldırım, Sait Gök, Ramazan Haktan Helvacı, Ramazan Bal, Polat Kongur, Metin Güneş, Mehmet Akif Sakarya, Mahir Çakallı, İsmail Erçelik, Ayhan Arkanoğlu, Ahmet Kalender, Ahmet Üzümcü ile Nazmi Ardıç ve Ali Kavlak tutuklanmış, geri kalan 12 müvekkil ise serbest bırakılmıştır.